Herkese selam arkadaşlar. Geçen gün bahsetmiştim. Kuzu bacağı vardı. Onu çıkarttım, erittim. Tandır tarzında yapacağım diye. İşte birçok kişi tarif ver, videolarında tarif paylaş falan filan. Ben dedim ya, çekiniyorum, sıkılıyorum paylaşırken canı çeken olur mu, ayıp olur mu diye. Ama çok fazla paylaş diyen olduğu için paylaşacağım. Şimdi ben bunu böyle geceden sosladım. Sos dedim de içine sarımsak. Bir dakika açayım. Deldim. İçine sarımsak yerleştirdim. Kimyonla ovdum kokmaması için. Yağla ovdum. Bakın arkadaşlar, şurası var ya, ben burayı keseceğim. Bu piştiğinde et böyle öne sıyrılıp kemik dışarıya çıkacak. Bu arada ben et yapmayı çok seviyorum. Gerçekten et yemekleri, pirzola, incik, faşita, islim kebapları, ondan sonra nasıl söyleyeyim size ya, bir sürü fark etmez. Et yemek yapmasına bayılıyorum. Sırf bunun için döküm tava aldım. İşte farklı farklı şeyler aldım. Bayılıyorum et tarzında güveçler yapmaya, yemekler pişirmeyi çok seviyorum. Bakın bunun başını bir güzel kestim. Tabii ben evde öğrendiğim kadarı, bildiğim kadarıyla yapıyorum. Yanlış yaptığım şeyler vardır. Çok daha güzel yapanlar vardır. Sonuçta ben bir usta, bir aşçı değilim. Kendimi geliştirdiğim kadarıyla yapıyorum. Ama yemek yapmayı çok seviyorum. Gerçekten bakın sarımsaklarımı görüyor musunuz? İçinden çıkıyor. Şöyle içlerine koydum. Arkadaşlar 11 yaşından beri yemek yapmaya başladım. 11 yaşından beri elimden geldiğince yemek yapıyorum. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bakın. Bunu fırında pişireceğim. Tam 3,5 saat pişecek. 3,5 saat pişeceği için de tabii ki etimin yanmasını istemiyorum. Bu yüzden ne yapacağım? Alüminyum folyoya. Tabii üstüne de yağlı kağıt koyacağım. Zarar vermesin. Bakın. Şöyle. Önce güzelce. Tabii ben bunu biraz küçük mü yaptım ya? Daha da büyük yapsam daha da iyi olacak sanki. Neyse. Şöyle. Yalnız tereyağım bitmiş. Bakın arkadaşlar. Yağlı kağıdımı koydum. Tamam mı? Mis gibi şu etimi aldım. Onu da şöyle yerleştirdim. Ama bir dakika.
Ben etimin kokmaması için kimyon, ondan sonra soğan, kekik seviyorsanız mutlaka kekik koyun. Ondan sonra biberiye koyun. Ben bunları yiyemiyorum. Başım ağrıyor. O yüzden koymuyorum. Ama seviyorsanız mutlaka koyun. Şöyle karabiber. Bir de arkadaşlar, yok ben yağsız kıyma istiyorum. Ben yağsız et istiyorum. Ben yağ sevmiyorum. Lütfen yapmayın. Çünkü etin tadı, kıymanın tadı yağlı çıkar. Yağlı kıyma alın, yağlı et alın. Çok demiyorum ama biraz da olsa yağlı yağlı alın. Çünkü yağ ona gerçekten enfes bir tat veriyor. Ben böyle hamur gibi bir et istiyorum, 1,5 dakikada pişsin diyorsanız da gidin şey alın, antrikot alın. Antrikot yediğiniz zaman vazgeçemeyeceksiniz. Antrikotu alın. Bir güzel zeytinyağında soslayın. Döküm tavada 1,5 dakika önünü, 1,5 dakika arkasını kızgın tavada pişirin. 3 dakikada hazır. Enfes oluyor. Gerçekten enfes oluyor. Tavsiye ederim. Dediğim gibi tereyağım yok. Bitmiş. Eşime al dedim ama unutmuş. Sorun yok. Şöyle margarin birazcık. Az az koyuyorum farkındaysanız. Çok koymuyorum. Şöyle. Ay çayım kaynıyor, onu da demleyeyim de. Bu arada Yamaç'a da Yonca bakıyor sağ olsun. Yonca ev temizliğini çok seviyor. Ama yemek yapmasını fazla sevmiyor. Ben de ne yalan söyleyeyim. Beni mutfağa sokun, saatlerce yemek yapabilirim. Bayılırım, ikram yapayım, yemek yapayım. Çok severim. Şöyle. 2 saniye çayımı demleyeyim. Biz çaysız yapamıyoruz ya. Bizim evimize hangi saat gelirseniz gelin, hele ablamın evine, çay tüpün üstündedir. Mutlaka o tüpün üstünde çay vardır.
Fırınımı açayım bir yandan. Fırınımı da bir yandan açtım. Şimdi buna ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu ben soğan sevmiyorum diyen varsa soğan koymasın. Patates sevmiyorum diyen varsa koymasın. Ama benim oğlum da patatesi çok sevdiği için patates de ekleyeceğim. Soğan ekleyeceğim, patates ekleyeceğim. Bu videomu sadece tarif videosu gibi yapmayı düşünüyorum. Bakalım bu ne kadar sevilecek. Çünkü gerçekten çok fazla mesaj aldım arkadaşlarımdan. Sen niye tarif paylaşmıyorsun? Bildiğin şeylerden paylaşsana. İzleriz, tarif alırız diyen çok oldu. O yüzden ben de böyle bugün de böyle videoma tarif paylaşmaya karar verdim. Benim yanlışlarım olabilir. Daha iyilerini biliyor olan vardır. Siz de bana fikir verin, söyleyin. Hiç çekinmem yani. Fikrinize bakarım. Belki daha güzelleri vardır, daha iyileri vardır. Öğrenmek ayıp değil. Ama ben böyle biliyorum. Böyle yapıyorum. Şöyle altlarına da koyalım. Altlarına da gitsin. Ha. Bilezik gibi geçirdim bacaklarını. <laughs> Aa, keşke böyle yapmasaydım. Neyse bir tanesini böyle soyayım yapayım. Vazgeçtim, böyle yapmayacağım. Yani patatesi böyle yapmayacağım, vazgeçtim. Bakın şimdi arkadaşlar. Ama hiç hava almaması lazım. Şuradan hava alıyor. Kapatacağım onu da. Çünkü bu şekilde 3,5 saat pişecek.
Bakın. Aslında bunu benim derecem 250 derece. Ben 210 derecede pişireceğim. Arkadaşlar yemek yaparken zil çaldı. Eşim de hepsi buradan ayakkabı siparişi vermiştik bana. Onlar geldi Hamıs'ın. Şöyle bunlar 400'den indirime girmişti. Ben de çok beğendiğim için eşim alalım dedi sağ olsun. Şöyle bir tane ayakkabı aldım kendime. Onlar geldi, size de göstermek istedim. İnşallah ayağımda da çok rahat olur. Ama daha önce aldım, giydim, çok rahattı. Bir ay giymeden çaldırdım arkadaşlar. Onlar gitti. Çok üzülmüştüm. Tekrar yenisini aldık. Arkadaşlar pişti. Şöyle yani inşallah pişmiştir. Sizinle beraber açıyorum. Biraz karanlık çıkıyor ama idare edin. Oh. Oy. Telem telem olmuş. Valla. Yani mütevazilik yapamayacağım. Ben bu etten anlıyorum ya. Bak bak kemiğe bakın arkadaşlar. Kemiği görüyor musunuz? <laughs> Kemiği gördünüz mü? Dediğim gibi bütün et yukarıya sıyrılmış. Gördün. Bunlar kağıt, önemli değil bu yananlar. Etim sağlam. Bakın hamur gibi. Şimdi ben bunu pilavı tepsiye dökeceğim. Pilavın üstüne böyle eti sıyıracağım. Şuraya da böyle bol karışık bir salata yaptım. Yoğurt, turşu, içecek falan derken afiyetle yeriz inşallah. Baba bir baksana, telem telem olmuş.
Milletin canı zaten.
Ama çok çek diyen oluyor. İnşallah canı çeken olmaz. Bakın kemiği görüküyor, görüyor musunuz? Tam 3,5 saatte susuz 220 derecede pişti arkadaşlar. Soslayın ama mutlaka soslayın ki kokmasın. Kuzu kokar biliyorsunuz. Hakkınızı helal edin diyorum. Çünkü gerçekten tarif isteyen çok oluyor. O yüzden böyle çektim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Eğer tarif videoları isterseniz lütfen yorumlara yazın. Çekeyim, yoksa bana kalırsa pek çekmiyorum. Ben çekiniyorum böyle canı çeken olacak, canı isteyen olacak diye. Bakın görüyor musunuz? Kağıdın içinde yanmıyor. Patates de koymuştum. Hiçbir şey olmuyor. Kağıdı yanıyor sadece. Dediğim gibi çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Ben devamını çekerim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.